Efendim.
Hah, anneciğim. Ay, şükürler olsun ya. Nasılsın? Ya Hikmet'i de arıyorum, açmadı.
Tamam kızım, geliyorum, yoldayım ben.
Anneciğim, ne oldu?
Anlatırım gelince. Yalnız sen evdekilere bir şey belli etme, mi?
Tamam hadi gel, bekliyorum. Anne sen ne diyorsun?
Sorma. Rezil oldum. Ah, rezil oldum.
Sen nasıl böyle bir şey düşünürsün? Babamdan bahsediyoruz. Bunca yıl sonra yapar mı öyle şey?
Erkek kızım bunlar. Yılı mı var, senesi mi var? Açtırma şimdi benim ağzımı.
Sen sonuca bak ama. Sen bu kızdan niye şüphelendin? Hiç de bir şey anlatmıyorsun.
Önce yemeğe çıkardı. Bir işkillenmiştim zaten ben o zaman. Sonra ikisi de Almanya'ya gidince
Almanya'ya giden tek onlar sanki. Hey Allah'ım ya.
çok kötü oldu Nursema. O Alev bana 1000 tane laf etti. Haklı da.
Nasıl laf etti? Bağırıp çağırdı mı yoksa?
Keşke, keşke bağırsa. Vallahi billahi bağırsa daha iyi olurdu.
Neyse anne. Olan oldu artık. Yapacak bir şey yok.
Yok da kızın günahını aldım ben. En çok da ona üzülüyorum. Nasıl yaşayacağım bu günahla?
Bak bol bol istiğfar çekersin. Bunun niyetine de bir sadaka veririz. En olmadı bir kurban keseriz ha?
Bilmiyorum. Tansiyonum yükseldi benim. Çok yaşamam ben. Yaşamam.
Ya anne, söyleme böyle şeyler, Allah korusun.
Nasıl bakacağım ben bunların yüzlerine?
Sen özür diledin ama değil mi?
Diledim tabii kaç kere hem de.
Anne, o Alev babama anlatmasın olup bitenleri.
Allah göstermesin.
Allah göstermesin de yemeğe çıktıklarına göre telefonla da arayabilir. Yarın babam döndüğünde karınız bana bunları bunları dedi derse.
Ay tövbe de Nursema. Tövbe de.
Tamam tövbe de. Olur mu olur. Sen de az buz şey yapmamışsın. Ya insanların evine gidip annesine, ablasına, kız kardeşinizin kocamla ilişkisi var denir mi?
Ne? Ne yapacağım Nursema?
Babam kimseden duymadan sen al karşına anlat her şeyi.
Çok kızar. Çok kızar.
Kızar tamam da öteki türlüsü daha kötü. Bak ilk senden duysun.
Oh, iyi olmuş. Şimdi bunların araları bozulur. Ben de anlayışlı gelin olarak kıymete binerim.
Babam sana ne zaman döneceğim dedi.
Kahvaltıya yetişirim dedi.
Heh. Kahvaltıdan sonra al karşına anlat her şeyi.
Anlatayım ya, anlatayım da. Belki de duymaz.
Anne belki de duymaz olur mu? Ya duyarsa?
Allah'ım, Allah'ım sen koru ya Rabbim.
Bak sen dediğim gibi yap. Sabah erkenden kalk. Konuşacaklarını da hazırla.
Ben şimdi bugün işlediğim günahın affı niyetine tesbih namazı kılacağım. Ondan sonra da tövbe istiğfar çekeceğim. Sabaha kadar ayaktayım yani. Zaten gözüme uyku girer mi benim? Allah'ım, Allah'ım sen afif adına muamele eyle bana ya Rabbim, günahlarımı affet.